Premier Lig diye bir gerçeklik mevcutsa Alex Ferguson bu gerçekliğin mucidi.
Ferguson dediğin adam düz adam. Benim taktiğim üç üç iki ikinin önünde de yani öyle bir ikili var ki senin orta sahanı söndürür.
Hı hı. Premier Lig mi bırakmadınız abi siz? Dünyada kazanmadık kupa mı bırakmadınız ya?
Kaç ne kazandılar? Koskoca Ferguson yirmi yedi sene getirdiği Avrupa Kupası sayısı üç. Ne?
Almıyordum. Son dakikaya kadar almıyordum.
Ya ya sen şu program başladığından beri her bölüm Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo dedi.
Savunduk.
Erling Haaland'ı buraya gönül rahatlığıyla yazmaya yeter. Ee, Roy Keane'den de babasının intikamını alır.
Onur, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle geçmiş olsun. Bugün seni birazcık öksürteceğim ben ama zaten senin <laughs> var olan bir hastalığın da var.
Hasta olan adamla dalga geçiyorsun.
Ya geçmiş olsun kardeşim, aman.
Eyvallah.
Daha fazla ilerlemesin.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Yok. Yani
Bakıyoruz sana, yukarıda ıhlamurlar falan da içirttik.
ya baktık hani ben çok böyle hastaneye gitmeyi, ilaç kullanmayı çok sevmem dedim böyle Onur.
Ballı. Diri bir adamsın ama acayip.
Ihlamurla falan geçirir. Yok ya.
Diri, diri bir Onur Kavuk.
Yaşlandık yaşlandık.
<laughs> Diri bir Onur Kavuk.
Baktık geçecek gibi değil.
Gittin mecbur hastaneye.
Maalesef gittik.
İyi yaptın.
Gittik. Şu an iyi zaman.
Şimdi aman her zaman iyi ol kardeşim benim.
Teşekkür ederiz.
Şimdi e, ligler milli araya girdi. Bir milli aramız olacak ve biz de bu süreçte yine seninleki her zaman olduğu gibi tartışmalarımızda, yoğun tartışmalarımızda ne yapsak acaba bu hafta kapışmada dedik ve dedik ki
Biraz nostaljiyle günceli vuruşturalım.
aynen bir kapıştıralım dedik, vuruşturalım dedik ve şöyle bir şey var şimdi elimizde. Premier Lig diye bir gerçeklik mevcutsa Alex Ferguson bu gerçekliğin mucidi, en büyük ismi.
Tabii.
Ama bunun karşısına birisini de koyalım dedik biz belli bir noktadan sonra. Ve bunun karşısına gelebilecek en uygun kişinin. Şimdi birçok efsane var.
Pep Guardiola tabii ki de. Evet yani Wenger var, Mourinho var.
Birçok efsane var.
Hani dönemsel olarak ama çok ufak.
Mourinho var. Klopp baktığın zaman aynen.
Evet Klopp da sayılabilir ama hani <clears throat> hem başarıları hem de dönemsel olarak Wenger'in tamam Invincible sezonu var.
Hı hı. Hı hı.
Hani tartışmaya dahi açılmaz.
Şampiyonlar Ligi finaline çıkarttı Arsenal'ı belki.
Hı hı.
Hani o güzel kadrolarla güzel işler yaptı.
Yani bir nesle Arsenal'a aşık etti diyebiliriz.
Çok net yani, o çok net.
Yani Chelsea'nin Mourinho'yla çok az gol yiyip gol rekoru kırdığı sezonlar hani e, onlar var.
Hı hı. Hı hı.
E, Klopp'un da yaptıkları bence az buz değil. Çünkü karşısında Guardiola gibi bir canavara karşı ancak bu kadar direnebilir.
Ya bir canavar var. Canavar var. Tabii ki. Anca bu kadar direnebildi. Ve biz de ne yaptık? Ee, Premier Lig.
İki direnilmezi karşılaştırdı.
İki direnilmezi karşılaştırdık. Premier Lig'e damga vuran iki teknik direktör. Alex Ferguson, Sir Alex Ferguson, diğer tarafta da Pep Guardiola.
Pep Guardiola evet.
Evet. Şimdi senin tarafın yine her zaman olduğu gibi zaten yeni. Sen gencecik bir adamsın.
Evet ben yenilikçi bir adamım ben.
Aynen, yenilikçi bir adamsın.
Modernliği severiz.
Aynen. <laughs> Buyur şimdi. Yani Pep Guardiola, neden Pep Guardiola dedin?
Ya tabii zaten e, bir de şöyle de bir durum var. Sadece hani teknik direktörleri kıyaslamıyoruz.
Hı hı.
Teknik direktörlerin dönemindeki en iyi on birleri de seninle birlikte oluşturduk. Yani kurarken de çok ben açıkçası zorlandım.
Aynen öyle.
Sen zorlandın mı bilmiyorum.
Yani tabii ki zor, hani şu açıdan asıl benim zorlanmam gerekiyor. Sen zaten al şuradan iki bin on beşten sonraki kadroyu yapıştır geçsin mevzusu var yani.
Ya hayır şimdi yani oralara girmeyelim.
Güncel.
Yani eskiyi de istesek araştırırız da benim biraz elimi daha rahatlatan şey şu oldu. Guardiola zaten lastik gibi hani. Taktikleri lastik gibi daha doğrusu.
Hı hı.
Üçlü oyunu, yani üçlü, dörtlü, beşli onlardan ziyade hani sahadaki formasyondan, dizilimden ziyade hani oyun mentalitesini hani bazı maçlardan önce açıkladığı kadrolarda hiç hayal dahi edemeyeceğimiz, hiç düşünmediğimiz on birler çıkabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, öyle bir durum varken Guardiola'ya yönelik bir kadro kurmak, yani Guardiola'nın kadrosunu kurmak bence biraz daha bir nebze daha kolay oldu bizim açımızdan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani Ferguson'un ben hani yani Ferguson'un ve senin en zorlandığın durumun biraz daha böyle klasikçi, konservatif, hani Ferguson dediğin adam düz adam.
Hı hı.
Yani baş
Düz adam dediğin e, İngiltere futbolunda devrim yapmış bir insana sen, bir devrimciye sen düz adam mı diyorsun?
ya devrim yaptı. Tamam. Düz adam <laughs> düz adam dememdeki kasıt şu. Hani fazla yeniliklere açık olmadan hani bildiğini okuyan bir adam. Guardiola o bakımdan daha çılgın bir adam.
Deneyip deneyip durması peki şey mi oluyor böyle yani Guardiola ne denemiş de ne başarmış? Yani okey, Premier Lig kazanmış. Oyunculara...
Premier Lig'in puan rekorunu kırmış.
Hı hı.
Hani üç defa doksan puanı aşarak şampiyon olmuş. yüz puanla Premier Lig rekorunu kırmış bir adamdan bahsediyoruz. Hani Guardiola'nın çıkardığı çıta bence çok yüksek. Hani Ferguson'un da yirmi sezonda on üç şampiyonluğu var. Hani o kadro yirmi sezonda on üç şampiyonlukta zaten o istikrarla alınsın. Şu anda Guardiola'nın da altı sezonda dört şampiyonluğu var.
On... Hı hı.
yedi sezonda beş olacak sezon sonunda. Benim de yani en büyük iddiam budur. Hani şu an Arsenal'da kesinlikle yani ondan izin isteyen yok zaten.
Mikel Arteta ona izin vermeyecek. Geçit vermeyecek. Geçit yok oraya. <laughs>
Hani Guardiola talebesine sen bir çekil bakayım kenara diyecektir muhtemelen.
Ona ona bakacağız sezon sonunda. Zaten buna dair de biz konuşmalarımızı yapmıştık seninle.
Evet, istersen on birleri geçelim.
Geçelim. Şimdi kaleye kimi koydum? Bölge bölge gideceğiz bu arada biz bu formatta.
Tamamdır.
Buyur.
Ee, ben kaleye Ederson'u koydum. Zaten hani dediğim gibi modern, yenilikçi bir takım.
Hı hı.
Yenilikçi bir kaleci.
Ayağı iyi diye e, bir efsane bir noktaya bir kaleci mi koyuyoruz?
Ayağı da iyi.
Okey.
Yani ayağı da iyi, kaleciliği de iyi. Baktığımız zaman diğer rakiplerden hani Bravo, Caballero gibi isimler de Ederson'a Ederson'a rakip olacak isimler değil.
Korkunç, tamam. Ya, tanımadığım isimler. Ben bu isimleri bilmiyorum.
Hani ben Ederson'un, hani Guardiola'nın mentalitesini, Guardiola'nın oyun mentalitesini en iyi yansıtan oyunculardan, isimlerden biri olduğunu düşündüğümden Ederson'u buraya gözüm kapalı yazdım.
Hı hı.
Hani sende kim var?
Şimdi ben de ya bu Manchester United öyle bir deniz derya bir kulüp ki ben çok zorlandım ama e, Schmeichel'ı koymak durumunda kaldım. Koymak durumunda dediğim şöyle bir şey var. Bu adamlar e, Premier Lig tarihi son otuz yılda yani kalelerine Edwin van der Sar'ı koydular ve David De Gea'yı koydular. Ben bu iki ismi kenara koyup Schmeichel'ı alıyorum çünkü öyle böyle bir efsane değil bu adam. Yani baktığın zaman Van der Sar kazandığı bir, bir sürü kupa var, tamam mı? Zaten Ferguson'ın asker futbolcularından birisi.
Yani Van der Sar da çok lider karakterli bir isim.
Öyle. David De Gea için de şöyle mesela bir bilgi vardır, biliyor musun? Alex Ferguson sadece Manchester United'ın başında iki defa maça çıkamıyor. Birisi, bunun bu acayip bir olay. Kendi oğlunun düğünü.
Yani nereden araştırdın?
Öyle bak şimdi bombaya bak. Birisi kendi oğlunun düğününde bir e, üçüncü dördüncü lig takımıyla bir lig kupası maçında o gün resmen izin istiyor, bir yardımcı antrenörünü koyuyor takım maçına. Bir diğeri ise Atletico Madrid maçına gidiyor. <coughs> Madrid'e gidiyor ve De Gea'yı izlemek için. Bu adam için düşün De Gea'nın olayını. Ve ben bunları almıyorum. Böyle bir efsane takımda şu şeyi, Schmeichel'ı alıyorum. Buyur, savunmaya geçelim lütfen.
Yani Schmeichel'a Karşı şöyle çıkarım. Van der Sar'ın yaptıkları da gerçekten hani Manchester United deyince ve o efsane Manchester United kadrosunu düşündüğümüzde o dönemki Van der Sar da akıllarda yer ediyor.
Efsane. Tabii.
Defansa geçtiğimizde şimdi ben özellikle taktiğimi de söyleyeyim, demin söylemedim.
Aynen, onu bir söylesen de.
Ee, benim üç üç iki iki <clears throat> formatında çok yenilikçi, hani Guardiola çılgınlığında bir kadro kurdum.
Konsol oyunlarında falan ben ne yapıyorum mesela biliyor musun, böyle ters bir dakikalara geldiğimiz yeniliyorsak falan ben herkesi yiyorum. Sen de o şekilde bir yığma taktiği güzel.
Ya evet, o zaten ya işte dediğim gibi ben hani Guardiola'nın kadrosunu oluşturduğumdan biraz daha benim işim kolay oldu hani bunu yaparken de sen hani Alex Ferguson gibi adamın ellerini tekrardan böyle titretmek mi istiyorsun zangır zangır?
Ben ay- ayıp ediyorum ama bir şey söyleyeyim. Ben evet ayıp ediyorum ama ne yapalım yani, burada bir zor durumda kaldık. Onu da açıklayacağım.
Tabii biraz hayal gücümüzü de kullanmamız gerek.
Programın sonunda açıklayacağım.
Ben hemen defans hattına geçiyorum.
Mecbur.
Ee, sağ stoper olarak Kyle Walker'ı, yani Kyle Walker da bence hani esnek bir oyuncu.
Hı hı.
Sağ bek tamam ama o bölgeyi de çok rahatlıkla götürebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum hamlelerinden ve çabukluğundan ötürü.
Hı hı. Hı hı.
Merkeze Kompany'yi koyuyorum tabii ki. Yani bir kaptandır.
Baktığın zaman evet, Manchester City'nin yakın tarihinde o var.
Ve ve Ruben Dias, hani bence de Guardiola en çok eleştireceğimiz noktalardan birisidir Guardiola'yı.
Ona kaç milyon euro verdi acaba?
Defans hattına yani defans hattına acayip yatırımlar yapıldı.
yüz elli milyon euro falan mı verdi onu alırken yani?
Hani her sene milyonlar yatırıldı. Bence Ruben Dias en iyi tutan isimlerden biri oldu. Benim defans üçlüm Walker, Kompany, Ruben Dias.
Hı hı. Anladım. Şimdi ben de aslında e, zorlandım bu taktiği oluştururken. E, ben de üç dört bir iki şeklinde çıkmak durumunda kaldım.
Ferguson.
Aynen ve o adam yani gerçekten <laughs> re- rezil, rezil bir durumda.
Ah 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 ah. Ellerim böyle oldu.
dört dört ikinin hani kralına yaptığımız harekete bak. Neyse şimdi e, bir sağ bek aldım ben ve stopere koydum.
Benim yok.
E, çünkü orta sahası gerçekten savunma anlamında da gidiş gelişli olduğu için çok e, değerli bir orta sahası var. E, Gary Neville, e, Stam ve Ferdinand dedim. Şimdi bu e, Stam birçok kişi Milan'dan falan biliyor.
Ne? Vidic nerede ya?
Vidic yok kardeşim. Vidic, bu Stam, Stam, Ferdinand varken Vidic kenarda bekleyecek.
Vidic gibi general yok mu?
Maalesef o, o da hani bekleyecek derken yani üzülerek aldık onu kenara. Şimdi Rio Ferdinand Leeds'ten alınıyor.
Üzüldüm.
Gerçekten bu takımın bu arada en yüksek bonservis bedeli ödenen ismi de Rio Ferdinand oluyor, tamam mı? Yani geçmişte e, Premier Lig'in bonservis rekortmenlerinden birisi kendisi de. E, Gary Neville, e, Stam ve Ferdinand'la kurdum ben. E, dönemlerine acayip damga vuran, o iki binlerin başında ortalığı sadece savunmaya bırakan.
Biraz ağır vasıta, evet. Neyse benim forvet hattım bunları oldukça zorlayacak demek ki.
Hı hı.
Ben istiyorsan ufaktan orta saha hattına geçeyim. Orta sahadaki daha doğrusu ön üçlüye geçeyim.
Hı hı.
<clears throat> Yaya Toure ben, benim izlediğim en iyi orta sahalardan birisi. Hani o ayak seriliği, şutları, pasörlüğü olağanüstü bir oyuncu.
Pep Guardiola'nın Rodri e, skandalı açıklamasından sonra senin de bu Yaya Toure övücülüğün, tamam buyur devam et.
Bir saniye. Hani Guardiola hocaya tabii ki ihanet etmedik.
Geleceğiz.
Rodri'yi de yazdık.
<laughs> Korkunç bir açıklama.
Hem Yaya Toure ya katılıyorum da
Ya bir insan nasıl diyebilir bunu ya? Barcelona'da çalışmış, Bayern Münih'te çalışmış bir adam, tamam mı?
abi haklı bak.
Kimlerle kimlerle oynamış adam. Hayatımda gördüğüm en iyi orta saha Rodri diyor ya.
Ben Güntekin abiden, Güntekin abiden de feyz alarak Güntekin abi de söylüyor ya.
Güntekin, Güntekin o evet ya, Güntekin abi çok Güzel anlatıyor.
<laughs> Yani İkinci eşine ilk eşim daha güzeldi <laughs> diyemezsin yani. Rodri benim çalıştığım en iyi defans oyuncusu demen gerekiyor.
Abi her ne olursa olsun yani Thiago ile çalışmışsın, Xabi Alonso, Sergio Busquets'ler falan var ya.
Abi Rodri de iyi. Çatır çatır her, her sezon üç dört tane jeneriklik golü var mı bu adamın? Var. Zoru basit gösteriyor mu? Gösteriyor. Ben hani Rodri'de, Toure'de yazarım.
Golü var diye.
Ortalarına da yani Manchester City'nin, yani daha doğrusu Guardiola'nın Manchester City'nin hafızası olan bir isim.
Hı hı.
İlkay Gündoğan. Sen bu adama gol at dediğinde gol atıyor.
Net ya. Hakikaten İlkay. Aynen.
Yani defansif oyunu biraz daha dediğinde defansif oyunu. İlkay her şeyi yapıyor. Hani Haaland gelmeden önceki sezon adam forvetti bildiğimiz.
Her şey yapıyor. Geçtiğimiz sezon öyleydi. Yani resmen sahte dokuzu.
Yani ilk geçen sene şampiyonluğu alan isim.
Hı hı.
Yani Yaya Toure, İlkay, Rodri orta sahasını gönül rahatlığıyla kurdum.
Son maçta.
Tek üzüldüğüm isim oldu burada Fernandinho. Hani Fernandinho da gerçekten Guardiola Manchester City'nin en önemli isimlerinden bir tanesi. Fernandinho yok maalesef.
Peki. Fernando da yok o zaman. Ülkemizde de forma giymiş seviyede.
Fernando bence diğerlerine göre biraz daha, evet biraz daha geride kalıyor.
Biraz geride mi kalıyor? Hı hı, anlıyorum.
Fernando'yu bu arada çok beğenirim. Ben Süper Lig tarihinin, yani daha doğrusu modern dönemin en beğendiğim orta sahasıdır açık net ama
Gerçekten çok özel. Evet. O da mesela işte yani aslında e, rakip kale tarafında da kendi savunma tarafında da gayet iş yapan bir noktada oluyor.
senin orta sahanı görelim.
E, benim orta saham şöyle: Premier Lig tarihine damga vuran, yani Alex Ferguson'la tırnak içinde diyorum gelen ve giden bir nesil gibi düşün bunu. Alex Ferguson'ın akademisinden çıkan isimler. David Beckham, Paul Scholes, Roy Keane ve Ryan Giggs. Bunlar çok acayip adamlar. Zaten bir tane fotoğraf var. Manchester sokaklarında bunlar elleri cepte bir şekilde, tamam mı? Böyle bir ekip yani <laughs> ekip bir yürüyor. O fotoğraf karesinde, tamam mı? Bu adamlar. Ee, Scholes ve Keane'in varken aslında savunmayı ikili de çıksan, üçlü de çıksan bunlar futbolun
Yani bunlar fut evet. Ya futbol dışında da çok korku salan bir ekip, evet katılıyorum.
yani evet Roy Keane e, Manchester City e, kapışması da çok başkadır.
Ya öyle tabii. Ama yani benim <clears throat> dedim abi, benim taktiğim üç üç iki ikinin önünde de yani öyle bir ikili var ki senin orta sahanı söndürür.
Tatsızdır. Hı hı.
De Bruyne ile David Silva'yı koydum ben oraya. Hani gerçekten yok yani.
Bekleseydim be, bir sürpriz olsaydı be. Hemen söyledi sen de.
Hemen söyledim. Söylememin sebebi şimdi.
<laughs>
Biraz benim saydığım isimler de çok iyi ama sen biraz da forvetler değil.
Forvetler kim dedin?
Ön ikilim. Daha forvetlere geleceğim bir saniye.
He, ön ikili dedin.
De Bruyne ve David Silva gibi hani iki asist makinem varken ben zaten hani forvetlere sezonda
Scholes ve Giggs'i hızlı bir şekilde geçemem ya. Kusura bakma, bir saniye durur musun sen ya?
tamam.
Ya bu adamlar e, kazanmadık, kazanmadık Şampiyonlar Ligi mi bıraktınız?
Sözünü keserek güç kazanmak istedim.
Premier Lig mi bırakmadınız abi siz? Dünyada kazanmadık kupa mı bırakmadınız ya?
Kaç ne kazandılar?
Şampiyonlar Ligleri, Premier Ligler.
Ya Şampiyonlar Ligi koskoca Ferguson seksen beş seksen altı yirmi yedi sene Manchester United'ın başında çalışıyor.
Heh. Hı.
Getirdiği Avrupa Kupası sayısı üç.
Sana bir şey söyleyeceğim. O dönemlerde İngiliz, İngiliz futbolu yoktu. Alex Ferguson ancak toparlayabildi İngiliz futbolunu be.
Abi tamam toparladı.
İngiliz, İtalyanlar ve İspanyolların olduğu bir noktada, tamam mı? Ara sıra diyorum sana Almanların ortaya çıktığı bir noktada adamlar daha ne yapabilirdi?
Ama bu kadar istikrar abidesi olarak anılan bir teknik direktörün ben hani Premier Lig özelindeki başarısını asla eleştiremem. Haddime değil ama Avrupa açısından ben kesinlikle yetersiz buluyorum.
Şunu da unutmamak lazım mesela Premier Lig geçmişte yaşanan statlardaki facialardan sonra Avrupa'dan birçok men de aldılar. Yani Avrupa ile araları pek barışık değildi bu noktada.
United almadı ama.
Biraz da politika. Sporun içinde biraz da politika.
Tamam neyse. Hücum hattına geçelim. Biraz e, bugün çenemiz biraz düşük.
Hızlanalım mı? Tamam bak şimdi. Ee, Beckham, Scholes, Keane, Giggs dedim ya ben. Bunların önüne e, Rooney'i koydum.
<laughs> Bağlantı oyuncusu olarak.
Bağlantı oyuncusu olarak baktığın zaman aslında ben e, Cantona ve Ronaldo'yu da hücum hattıma koydum. İki forvet olarak düşünüyordum.
Ronaldo'yu koymuyordun hani.
Almıyordum. Son dakikaya kadar almıyordum.
Ya ya sen şu program başladığından beri her bölüm Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo dedin.
Savunduk.
Sen bu bölüm bir de bir yumrukta sen mi vuracaktın bu adama?
Savunduk. Yok ya yani mevzu değil be. Bir şey söyleyeceğim sana. Van Nistelrooy'u almamışım. Solskjaer'i almamışım. Bir de Van Persie'yi almamışım. Bunlar da aslına bakarsan Manchester United'ın efsane isimleri.
Var tabii.
Almamışım. Ronaldo'yu almasak da haksızlık olmazdı. Ama şöyle bir şey var. Şundan dolayı aldım. Bir düşündüm. Alex Ferguson diyor ki bu benim oğlum. <laughs> Bu benim oğlum diyor. O yüzden de alalım bu adamı dedim ve Cristiano Ronaldo'yu forvete koydum.
İyi yapmışsın.
Cantona baktığın zaman bayrak adam denilen şeyler vardır ya kulüplerde.
Hı hı.
Manchester United'ın bayrak adamı da işte dört Premier Lig şampiyonluğuyla ve o geçiş dönemiyle Cantona'ydı.
Ben de o zaman hızlıca hücum hattımı söyleyeyim. Benim işim çok kolay sana nazaran. Hücum hattında özellikle.
Yani son bir iki seneden bir tık tık bir şey söyleyeceksin muhtemelen.
Son bir tek son bir seneye de gerek yok. Kun Agüero efsanesi var. Hani kıyaslanılmaz daha doğrusu.
Hı hı. O, e, ufacık bir kulübün <coughs> kocaman bir adamı diyorsun.
Ve Erling Haaland yani şu ilk sezonu ama yani yarım sezonu bile Erling Haaland'ı buraya gönül rahatlığıyla yazmaya yeter. Ee, Roy Keane'den de babasının intikamını alır. Hani sen sen söylemeden ben söyleyeyim.
Ben ben e, bu, bu olaylara girmeyecektim.
Babasının intikamını alır.
Bu tarz olaylara girmeyecektim.
Ya girdim. Ya şöyle de söyleyeyim. Ee, ben Pep Guardiola'nın hakkını yedirmem Ferguson'a karşı.
Hı hı.
Puan rekorlarını alt üst etmiş.
Önce bir Şampiyonlar Ligi kazansın.
Onu da kazanır.
Önce bir Şampiyonlar Ligi kazansın.
Yani sonuçta Ferguson da sekizinci senesinde Şampiyonlar Ligi'ne ulaşabilmiş bir teknik adam.
Oğlum adam diyoruz geçmişte İngiliz takımları hiçbir şey yapamıyordu Avrupa'da diyoruz.
Doğru.
Şimdi para saçtıkları, cirit attıkları Avrupa'da dönemde hala Şampiyonlar Ligi kazanamadı. Alex Ferguson
Doğru. Bu sene kazanacak, onu da kazanacak. Şamp- Premier Lig şampiyonluğunu da alacak.
cebinden çıkarır.
Ee, bizim de unuttuğumuz, atladığımız isimler elbet olmuştur.
Evet ya.
Takipçilerimizden biz e, bu programın yorumlarını onu da bekliyoruz.
Kesinlikle.
Ee,
Takipçilerimiz aynen bir şekilde söylerlerse ya şunu orta sahaya nasıl almazsınız? Sen nasıl Ronaldo'yu almıyordun da sırf Alex Ferguson oğlu oğlum dedi diye.
yani muhtemelen sana daha fazla diyeceklerdir.
Bana senin ufacık bir ufacık bir tarihte tabii ki kolay bir kadro.
Ben çok güzel bir kadro kurduğumu düşünüyorum.
Çok sağ ol. Ağzına sağlık.
Ben de çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Teşekkürler.